Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan Tarifleri serisinde bu bölümde ne yapıyoruz usta?
Dedik bir çorba yapalım iftara. Şöyle dumanlar tütsün. İçerisinde de ne olsun tenceremizin? Aytaç Çerkeş sucuklu tarhana çorbası yapıyoruz. Baharat aroması ve e, olgunluğu mükemmel bir sucuk. Aslında iki tenceremiz var. Niye diyecekseniz şöyle gösterelim efendim. Çorbamız artık servise hazır.
Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan Tarifleri serisinde bu bölümde ne yapıyoruz usta?
Neler yapmıyoruz ki? Dedik bir çorba yapalım iftara. Şöyle dumanlar tütsün. İçerisinde de ne olsun tenceremizin? Aytaç Çerkeş sucuklu tarhana çorbası yapıyoruz.
Sucuklu tarhana çorbası.
Ya hem de Çerkeş.
Çerkeş sucuklu.
Evet.
Ne, neymiş bu çerkeş sucuk?
Hemen gösterelim. Buyurun efendim. Benim en çok sevdiğim Aytaç'ın ürünlerinden bir tanesi. Geleneksel yöntemlerle hazırlanmış Aytaç'ın fabrikasının bulunduğu bölgeden alıyor ismini. Ama şöyle söyleyeyim. Geleneksel yöntemlerle hazırlandığı için baharat aroması ve e, olgunluğu mükemmel bir sucuk. Tarhana çorbasına da çok güzel yakışıyor. Şimdi doğrarken göreceksin, canın isteyecek.
İstiyor.
Ama vermeyeceğim.
Şimdiden istiyor. <laughs> Diyor. Yapma bana böyle şeyler ama.
<laughs> Hemen çorbamızı yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım tabii.
Şimdi efendim tarhana çorbası e, toz halinde elimizde. Ama bunu nasıl yaptığımızdan da kısa bahsedelim mi?
Bahsedelim. İstersen yaparken bahsedelim.
Tamam. Önce çorbamızı arkadaşlar tenceremizin içerisine koyuyoruz. Aslında iki tenceremiz var. Niye diyecekseniz burada çorbamızı soğuk suyla açacağız kıvamını. Burada da meyanemizi hazırlayacağız. Arkasından buradaki hazırlamış olduğumuz çorbamızı açtıktan sonra suda meyanemizin içerisine ekleyeceğiz. Şimdi senden rica edeceğim. Çırpma teli ve suyu alalım bu tarafa.
Buyursunlar çırpma teli ve su.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Soğuk su dedin.
Evet. Yavaş yavaş ekleyebilir misin?
E, ve altını da açmadın.
Açmadım. Ee, bunun şöyle bir sebebi var. Cenk, şimdi biz çorbamızı, tarhanayı hazırlarken e, içerisine az da miktarda olsa un ekliyoruz. E, kıvamını tutmak için. Birazdan anlatacağım mayalama tekniğini falan çorbamızın.
Hı hı.
E, ben bunun içerisine suyu direkt eklersem ve altı da açık olursa topaklanma yapabilir. Bu yüzden soğuk su ekliyoruz. Altını açmıyoruz. Homojen hale gelinceye kadar karıştıracağız. Ondan sonra altını açacağız. Yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız.
Ha.
Yavaş yavaş ekliyoruz. Kenarlarından da karıştırarak bakın bu şekilde.
Yavaş yavaş.
Evet.
Bu işlemi yapmazsak veya diğer, direkt sıcak su eklersek topaklanma olur ve kıvamı istediğimiz gibi olmaz. Yerken de kaşığa böyle küçük küçük gelir, güzel olmaz.
O yüzden birazcık itinalı davranacağız.
İyice karıştıralım. Evet. İyice karıştırıyoruz. Şimdi kalan suyumuzu da yavaş yavaş ekleyeceğiz. Artık bunun altını açsak da topaklanma olmaz. Çünkü e, suyla biz istediğimiz homojenliği sağladık. Biraz daha su ekleyelim.
Evet, burada ha, ben de tam şunu şunu diyecektim. Suyun hepsini koymak için acele etmemekte fayda var.
Tabii. Ama
Çünkü şey oldukça şimdi tabii biz Eyüp, Eyüp Şef gayet iyi biliyor ne kadar e, su gideceğini içeri. Ama belki siz yaparken böyle bir noktada biraz durup sonra çözüldükten sonra artık o açma işlemi bittikten sonra gerektiğinde daha sonra ilave edebiliriz belki.
Hı. Şimdi altını da açtık. Ee, yavaş yavaş karıştırarak e, pişirme işlemine başlayacağız. Şu anda tarhanamızı açtık. Pişirme kısmına geçiyoruz.
Artık topaklanma riski kalmadı.
Kalmadı, evet.
Çözüldü bütün tarhana suyun içerisinde.
İyi, iyice çözdük. Bu şekilde karıştırıyoruz.
Ne e, içeriğinden bahsedeceğim demiştim. Tarhana bayağı hani kadim bir e, gıda, kadim bir besin.
Evet. Kesinlikle. Ve çok şanslıyız. İyi ki atalarımız bunu geliştirmiş, bu tekniği. Ve e, biz bunu kullanıyoruz bugün. Çünkü hiçbir koruyucu madde olmadan içerisinde en az üç mevsim bunu e, mutfağında, kilerinde saklayıp e, her zaman pişirip yiyebilirsin. Bak, kıvamını almaya başladı. Biz artık meyanemizi de yapmaya başlayalım. Bu tarafta e, senden rica edeceğim.
Tamam. Ben aynen ben bu işleme devam ederim yavaş.
Hafif, çok uca gitme. E, sıcak olduğu için çırpma teli. Şimdi efendim geliyor başrol oyuncumuz. Çerkeş sucuğumuzu aldık. Buradan arkadaşlar ben bir parça keseceğim. Ve bunu küp küp doğrayarak hazır hale getireceğim. Şöyle yapalım.
Çok da kolay soyuldu.
Evet, bu da önemlidir.
Baz, bazen çok kolay soyulmayabiliyor sucuklar. Ama çok hızlı bir şekilde soyuldu. Bazı böyle ufacık bir su hamlesiyle ip gibi akan bu suyun altına tuttuğunuzda birazcık inat eden bir sucuk olursa zıt, kabuğunu sıyırıp alabiliyorsunuz.
Şimdi kolay yenmesi için çorbanın içerisinde kullanacağımız için zar şeklinde doğrayacağım. Ee, ve biraz soteleyeceğiz. Bunu yapmak için şimdi doğrama işlemimizi yapalım. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Çerkeş sucukla çok da güzel kuru fasulye oluyor. Et kullanmıyoruz. Sadece çerkeş sucuk kullanıyoruz. Çok güzel yakışıyor. Aynı şekilde nohuta da nohut da yapabiliyorsunuz.
Kuru fasulye ve nohut gerçekten e, sucuğu çok güzel taşıyan iki bakliyat.
Soslu.
Bir de bizim tabii geleneksel yapma usulümüzle
Evet.
Şimdi bu tenceremiz de ısındı. Altını istiyorsan şeyi de kısabiliriz. Şeyi, çorbanın altını, tarhananın altını.
Çorbanın altını kısalım.
Doğrama işlemimizi gerçekleştirdik. Şimdi bir kaşık rica edeceğim oradan veya palet de olabilir. Şey, kavurma işlemini yapmak için. Evet.
Buyursunlar.
Teşekkürler. Şimdi tereyağımı ekliyorum içerisine. Ekleyemiyorum.
Tereyağı.
Gelmiyor.
<laughs>
Aytaç Çerkeş sucuklarımızı da içerisine koyuyoruz.
Çok güzel.
Güzelce karıştıralım. Şimdi bu koku da efsane. Sucuğun ilk piştiği kokusu çok güzel oluyor. Şimdi bu işlemi yaparken bunun içerisine baharat da ekleyebilirsiniz. İsteyenler eklemeyebilirler de. Ama tarhana çorbasına çok güzel yakışıyor. Şimdi ne yakışıyor?
Bence de.
Biraz pul biber. Ya hafif acı ve ekşiyi de seviyoruz biz. Ee, ama hafif bir acı çok güzel yakışıyor. Evet, nane, kuru nane. Çok az kekik.
Bu. Evet. Bu arada kuru nane ve kekiğe özellikle dikkat etmek lazım. E, çünkü çok hızlı yanabiliyorlar. E, o yüzden e, hani atıp gitmeli değil de son anda atıp hemen müdahalesini yapacağınız bir mesafede olmakta fayda var.
Evet. Heh. Şimdi efendim. Allah Allah. Ne güzel koktu. Meyhanemiz hazır.
Çorbamız da hazır.
O zaman senden rica edeceğim. İçerisine dökebilirsen.
Tabii.
Ama hepsini dökeceğiz. Tencereyle dök.
Tencereyi de bir gitsin diyorsun. Hemen geliyor.
Yapabilecek mi?
Vallahi söz vermiyorum. Bu riski sen aldın.
Buyurun dökelim. Of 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 of.
Woo!
İşte bu. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kıvamımız biraz koyu farkındaysan. Çok az ılık su ekleyelim.
Hemen
Biraz daha rica edeceğim Cenk. Çok az daha.
biraz daha koyalım.
Tamamdır. Bir de orada kepçemiz var. Kepçemizi bir alalım.
Kepçemiz burada.
Şöyle bir karıştır.
Ay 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 ay.
Öf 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 öf. İyice kıstık. Tamam.
Şöyle bakınca gerçekten çok güzel. Buyursunlar, devrettim size.
Şöyle gösterelim efendim. Çorbamız artık servise hazır. Servis tabağımızı da yanımıza alıyoruz.
Bak şöyle güzel rengini de ortaya çıkartacak. Hatta ben o kesme tahtasını da alayım oradan.
Tamam.
Görüntüyü kalabalıklaştıracak her şeyi uzaklaştıralım.
Şöyle yapalım.
İftardaki en çok sevdiğim öğün bu. Çorba. Bunu içiyorsun. Bir saat ara veriyorsun, sonra yemek yemeye devam.
Aa, bak önemli. Her Ramazan'da ısrarla bütün uzmanlar söyler. Ağır yemeyin, hafif yiyin, doldurmayın mideyi diye. İşte ne güzel bir öneri geldi. Biraz çorba iç, bekle biraz. Acele yok daha. İftarın, şey, sahurun sonuna kadar vakit var. Ne yapalım?
Tabii canım. Buyurun.
Tadını çıkara çıkara sindire sindire.
Çorbamız hazır. Vallahi tablo gibi bekliyor.
Gerçekten.
Kaşığı daldır diye bekliyor.
Hanımefendiler, beyefendiler, Aytaç'lı Pratik ve Nefis Ramazan tariflerinde bugün Aytaç Çerkeş Sucuklu Tarhana Çorbası yaptık. Diğer tariflerimize de şuralardan buralardan ulaşabilirsiniz. Mutlaka tariflerimizi izleyin. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.
Afiyet olsun.